Üniversiteli olmanın farkını yaşamak için sizi İstanbul Kültür Üniversitesi'ne davet ediyorum. Burası İstanbul Kültür Üniversitesi. Şu anda İstanbul Kültür Üniversitesi'ndesiniz. Yarım asırlık kültür eğitim kurumlarının içinde olan bu üniversitenin 7000 öğrencisinden birisi olmak isterseniz bizimle beraber olun.
Üniversite hakkında aklında ne varsa buradadır. Burası İstanbul Kültür Üniversitesi.
İkili olmak Fark yaratmaktır.
başarmaktır.
Dünyaya açılmaktır.
Soru işaretlerini bir yana bırakmaktır.
Diplomadan çok daha fazlasıdır.
Kısacası üniversiteli olmanın keyfini yaşamaktır.
İKÜ'de okumak için en iyi neden hedeflerimiz.
Çünkü geleceğim.
Çünkü geleceğin
Paha biçilemezdir.
Burslu okumak imkansız değil.
7 yıl kesintisiz burs eğitimiyle başladım.
Başarı bursu aldım.
Burslu okumak hayal değilmiş anladım.
İkinci bir diploma ya da sertifika.
İKÜ'de sana sunulan çift ana dal ya da yan dal fırsatlarını kaçırma.
İKÜ'de öğrendiğim hiçbir bilgi teoride kalmaz.
Bilim ve araştırma merkezleri bunun için var.
Hayalim dünyaya açılmaktı.
Erasmus'la Avrupa'ya adım attım. Benim için küçük ama geleceğim için büyük bir adım.
İKÜ'ye başladım, başardım.
İKÜ'lü olmak farklı.
University Kültür.
Burası İstanbul Kültür Üniversitesi.
Sır olanaklarıyla yeni bağlantılar kuruyorum.
Böylece iş hayatına bir adım önde başlayacağımı biliyorum.
Yaşamın merkezinde öğrenci olmanın ayrıcalığını yaşıyorum.
İstanbul Kültür Üniversitesi.
Evde olmak gibisi yok. Kabul. Ama burada kendimi güvende hissediyorum.
Evdekilere merak etmemelerini söylüyorum.
Çünkü sağlıklı.
Mutlu bir öğrencilik yaşamı geçiriyorum.
Örneğin ulaşım benim için problem değil. İster toplu taşımayla, ister özel aracımla İKÜ'ye rahatça ulaşıyorum.